Peki gerçekten abartılıyor mu? Buna cevap vereceğiz. Bu haberde vereceğiz. Onun hemen arkasından da vereceğiz. Dolar Türk lirası karşısında tarihinin yine zirvesinde. Türk lirası en düşük değerlerinde, bir on Türk lirası kabusu yaşanıyor.
Cari denge fazla veriyor ama dolar on liraya dayandı.
Hükümetimizin ihracatı desteklemek amacıyla yüksek döviz kuru hedeflediğine yönelik yorumlar doğru değil.
Lütfi Bey'in bugünkü beyanatıyla Merkez Bankası Başkanı'nın en son yaptığı beyanat arasında bir çelişki var.
İhracatın artırılması ve cari dengenin sağlanmasıyla Türkiye fiyat istikrarını da sağlamış olacaktır.
Dolar kuru on liraya dayandı. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, hükümetin ihracatı desteklemek için döviz kuruna müdahale etmediği yorumlarına da karşı çıktı. Merkez Bankası Başkanı ihracat artacak, fiyat istikrarı sağlanacak demişti. AK Partili Mücahit Birinci de döviz kurunun ihracatla düşeceğini söylemişti.
Günlük bir buçuk milyar dolar ihracat yapınca ne oluyor? Türkiye'ye döviz giriyor değil mi sürekli? Dövizin bolluğunda ne olacak? Dolar o seviyede kalmayacak, daha düşecek, geri gelecek. İhracat o kadar önemli bir şeydir.
Biz böyle bir politikanın zaten uygulanmasının yanlış olduğunu söylüyoruz.
Türkiye dalgalı kur rejimi uygulamaktadır.
Kur şimdi artık tutulamayınca, yapacak hiçbir şey kalmayınca dalgalı kur denilmeye başladı. Müdahale etmeyeceğim, piyasada belirleniyor dersek kuru altı seksen beşte tutmak için elli altmış milyar dolar harcadığınız vakti sorarlar.
Kurun değeri de piyasada belirlenir.
Bugün itibariyle evet piyasa belirliyor çünkü artık Merkez Bankası kura müdahale edebilecek bir rezerve sahip değil.
Muhalefetin ekonomi kurmayları iktidarın elinde döviz kurundaki artışa müdahale etmek için araçları olmadığını söylüyor. Merkez Bankası'nın eksi rezervini hatırlatıyor. Döviz kuru daha ne kadar artacak bilinmiyor.
Kura müdahale edemeyen ve çaresizlikten kuru bırakmış bir e, ekonomi yönetimi var.
Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak diye hayaller kurdu. Güçlü yumruğumuzu vurduk, doları beş liraya düşürdük mü?
Her gün kur üç beş kuruş, üç beş kuruş yukarı gidiyor. Birkaç gün içerisinde önümüz hafta falan onun üzerine tam olarak oturacağı benziyor. Kurun ne olacağı belli değil.
Doların on lira sınırına yaklaşması sonrası Merkez Bankası da yıl sonu dolar kuru beklentisini yükseltti. dokuz virgül yirmi birden dokuz virgül doksan yediye çıkarttı.
Eğer bu şekildeki yanlış politikalar, ekonomi yönetimindeki koordinasyonsuzluk devam ederse bugünleri ararız.
Para politikası iflas etmiştir.
Şimdi Türkiye dalgalı kur rejimi uyguluyor, döviz kurunu piyasa belirliyor demiş Lütfi Elvan, Hazine ve Maliye Bakanı. İşte buyurun, tablo bu. Gerekli şartlar oluşturulmadan faizi sert biçimde indirerek yapılmak istenen nedir? Bunu en başında da söyledik. Ve üstelik bu yapılmak istenenin bir önceki dönemde, şunu şurasında bir, bir buçuk sene önce Yapılan başka bir şeyle de taban tabana zıt olduğunu anlatmaya çalıştık. Bir önceki dönemde de doları düşük tutmak, Türk lirasını değerli tutmak için Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarını savurdular biliyorsunuz. Sonra şimdi tam tersi yapılıyor. Türk lirasının değerini ne kadar frensiz düşerse düşsün diye faizi aniden indirip hiçbir şartı, üretim, istihdam, şu bu neyse vergi filan hiçbir şey ayarlamadan düşürerek Türk lirasını da uçurumdan aşağı bıraktılar. Adeta tedavülden kaldırmaya çalışırcasına. Şimdi peki bunun amacı ne? Türkiye'yi biz böyle modern bir ülke, batılı bir ülke olarak, gelişmiş bir ülke olarak yönetmekte zorlanıyoruz. Dolayısıyla biz vatanı, milleti emeğiyle, konutuyla, ürünüyle, toprağıyla, ihraç ettiği malla neyse hisse senediyle ucuzlatalım. Bir üçüncü dünya ülkesi olarak yönetelim. Ama onu da nasıl yapalım? E, o o kadar kolay değil. Onu tabii demokrasiyle, özgürlükle, şunla bununla da olmaz. Yani ekonomisi de üçüncü dünya ülkesi gibi olsun. Adaleti de öyle olsun. Demokrasi falan da olmasın. Biz böyle yönetelim bu ülkeyi. Yapmaya çalıştıkları şey bu. Buradan bir yere varılabilir mi ya? Bu iki yüz elli yılını israf etmek demek. Bak yüz yirmi sekiz milyar doları değil sadece. Şimdiki bu ülkenin parlamenter çabalarının başladığı on dokuzuncu yüzyılda başladığı dönemden itibaren bütün demokrasi tecrübesi, yaşanan her şey, Cumhuriyet'in ilanı, bu ülkenin kat ettiği, batılı ülkelerle kıyaslandığında kat ettiği bütün gelişmeler, elde ettiğimiz bütün haklar, emeğin hakları, alın terinin hakları, demokrasi, hukuk, insan hakları, özgürlükler falan. iki yüz elli yılın israfı, çarçur edilmesi, harcanması demek. İki ayda bu söz konusu modelle ne oldu? iki buçuk milyar dolar cari fazla verildi. Ne pahasına verildi? Seçmeni aç bırakmak pahasına neredeyse. Ya insanların durumu ortada. İnsanları, hastaları ilaçsız bırakmak pahasına. Ya burada Allah aşkına birisi bana bu faturanın kime çıktığı belli. Seçmene çıkıyor. Ama patron sizsiniz, bakın buna bakın. Değerlendirin, ona göre karar verin. Karar sizin.